Ülkemizde başörtüsü sorunu olduğunu düşünmüyorum.
Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Çok şükür hiçbir sıkıntımız da yok. Memnunuz.
Acaba ben oylarını alabilir miyim? Hayır kardeşim, kusura bakma ya. Sana bu portreden oy çıkmaz, çıkmaz.
Geçmişte bizim de yanlışlarımız oldu diyen Kılıçdaroğlu başörtüsü için kanun teklifi vereceğiz dedi. Sizce başörtüsü sorunu var mı?
Yani zaten Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Yani bizim başörtüsüyle alakalı bunun bunun cümle içinde kullanılması bile bence e, burada bir sorun olduğunu ortaya çıkarıyor. Yani neden e, yukarıdaki bizi temsil eden kişiler bunu soruyor, bunu ya da niye kanun teklifine dönüştürmeye çalışıyor? Zaten burada e, takdir edersiniz ki bir sorun var. Demek ki sorun var ki bunu e, kanun teklifi hazırlamaya çalışıyorlar. Müslüman bir ülkedeyiz. Bence bunun sorun olmaması lazım. Herkes hür. Çünkü birçok etnik e, insan ülkede yaşıyoruz. Yani Müslüman olmayan kitleler de var. Birçok e, birçok e, ülkeden, birçok inanca sahip olan birçok insan var. Haliyle bunun sorun olması bence yanlış. Bunun kanun teklifi olması bence güzel ama ne olduğunu tam bilmiyorum ama bu manada çalışılma yapması güzel. Yani bunu sadece kanun olarak değil, milletin de buna buna yönelik e, güzel adımlar atması gerekiyor. Yani birçok e, sosyal medyada da olsun, televizyonlarda olsun birçok problem e, görüyoruz bu manada. İnsanlar başörtüsüyle alakalı çok sorun yaşayan insanlar oluyor. E, bence olmaması lazım. De- dediğim gibi kanun teklifinde bu manada faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah bu tarz sorunlar olmaz. Çünkü dediğim gibi çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Birçok insanın aynı anda yaşadığı, farklı inançlara sahip olsalar dahi aynı yerde yaşadığı bir ülkede yaşıyoruz. Bence ülkemiz cennet. E, bunun faydasını e, görüyoruz. E, herkes ülkemizin kıymetini bilmesi lazım.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adımı e, atmış olduğu adım bence e, normal bir adım. Yani sevindirici gerçekten. E, ben giyim konusunda e, yani şeffaf ama çok aşırı olmamak üzere. Ben e, Kılıçdaroğlu'nun bu yaklaşımını karşılıyorum. Yani e, iyi niyetle karşılıyorum ama biz e, zannediyorum ki e, şeyi e, başörtüsünü kesinlikle e, o konuyu aştık. Yani şu anda giyim yasası var. Herkes e, tabii istediği gibi giyiyor, inancına göre giyiyor. İnancı olmayan illegaller var. Onlar e, istediği gibi giyiyor. Yani kimsenin kimseye bir herhangi bir karışımı yok. Kimsenin kimseye bir şey dediği yok. Yalnız ben buradan açıkçası sizin e, konumuzdan sesleniyorum. Bu e, zannediyorum herhalde birkaç sene sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızı bu konuda çok müthiş bir şekilde rahatsız ettiler ve aşırı derecede de e, şey yapıyorlar. Yani eleştiri konusu yapıyorlar. Allah aşkına bir bakar mısınız Kayserimizde, bizim yurdumuzda. Ben birçok e, illerimizde geziyorum bu konuda. Ee, yani öyle bir giyim geldi ki e, çok e, e, toplumu dejenere eden giyimler ortaya çıkmaya başladı. Yani bu artık aşırı bir baskı yapa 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 e, Hükümete de baskı yapa yapa. E, yani giyim konusunda sanki şey yapmamış gibi neredeyse e, şortla gezecek durumdaki ortamları görüyorum. Bu yanlış. Yani biz bir defa kesinlikle başörtüsü veya İslami vecibelere göre giyinen hiç kimseye geçmişte de laf söylettirmedik, bugün de söylettirmeyeceğiz. Ben e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu tabii iyi bir adım ama bir sembol, bir gönül alma. Acaba ben oylarını alabilir miyim? Hayır kardeşim, kusura bakma ya. Sana bu portreden oy çıkmaz, çıkmaz.
Yani şimdi yok. İleride önceden vardı ama üniversiteye falan alınmayan kızlarımız çok oldu. Şimdi bence iyi bir şey. Yani herkes her kesimden gelen çocuk açık kapalı demeden askeriyelere falan alınmıyorlardı bayanlar, anneler falan. Şimdi iyi oldu yani, yasak kalktı. Herkesin okuma hakkı var çünkü bu Türkiye'de, ülkede.
Yani ülkemizde bunlar aslında gündem değiştirmeye yönelik hareketler gibi. Çünkü e, çok uzun zamandır e, ülkemizde başörtüsü sorunu olduğunu düşünmüyorum. Yani başörtülü insanlar da bugün e, istedikleri konumlara gelebiliyorlar, istediği işi yapabiliyorlar. Herhangi bir problem, bir ayrımcılık olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Bu e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, yapmış olduğu, mecliste sunmuş olduğu teklifi de onaylıyorum yani. Böyle olması gereken bir şey yapıyor aslında. Bir problem olduğunu düşünmüyorum. Yani ülkemizde aslında e, ekonomik problemler, eğitimdeki problemler, sağlıktaki problemler, birçok problem var. Şimdi biz oturup da e, başörtüsü sorunu, yok e, sağ sol e, sorunları falan artık bunları aşmamız lazım. Bunları aşabilmemiz için de e, görünen o ki bir hükümet değişikliği gerekiyor. Yani burada e, çıkması gereken sonuç aslında bu. Bu başörtüsü meselesi falan da e, suni bir gündem bence. Ülkemizde böyle bir sorun olduğunu da düşünmüyorum.
Yani şu an için benim gördüğüm kadarıyla bir sorun görünmüyor. Tabii bunu daha çok tesettürlü bayanların cevaplaması daha doğru olur ama hani dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla yok. Çünkü ben bir öğretmenim. Okulda bir sorun yaşamıyor. Öğretmenlerimiz takıyor. Üniversite öğrencilerimizde de kız kardeşim kullanıyor. Ha başka toplumsal yerlerde var mı bu sorun bilmiyorum ama şu an için görünmüyor.
Yani e, zamanla olmuştu zamanında ama e, ülkemiz özgür bir ülke. Yani e, isteyen istediği gibi giyinebilir. Bunda hiçbir sakıncası yoktur bence. Yani annelerimiz, yani e, annelerimiz, büyüklerimiz, yani hepsinin başörtüsü var yani. Bunda hiçbir sakıncası yok bence. Yani herkes özgür e, olabilir. Özgürlük iyi bir şey yani. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Çok şükür hiçbir sıkıntımız da yok. Memnunuz yani.
Ee, eskiden daha çoktu bu başörtüsü sorunu. Şimdi geçmişe göre biraz daha sanki bu durdu gibi. Tabii şimdi siyasetçilere de güvenilmiyor. Kılıçdaroğlu öyle bir şey söylemiş ama e, siyasetçilere ben güvenmem yani.
Öyle bir şey söylemiş. E, tabii geçmişte hataları oldu. Kendi de söylemiş. E, diğer partilerin de oldu. Kılıçdaroğlu'nun da oldu. Özellikle bu başörtüsü konusunda, İmam Hatip liseleri, ortaokulları konusunda birçok yanlışlar oldu. Ama e, şimdi günümüzde geçmişe nazaran biraz daha iyi. Zaten de öyle olması gerekiyor.
Bence başörtüsü sorunu yok. Bunu tamamen siyasallaştırarak hareket edilir. Ee, herkes bir şeyi ama başörtüsüdür, ama Atatürk'tür, ama İslamcıdır kullanarak hareket ediyorlar. Herkes iradesinde hür olması gerekir. İstediği gibi istediği şekilde kullanması lazım. Böyle bir teklifte de bulunduysa bunu da desteklemek gerekiyordur. Anayasal olarak da bu verilmiş bir anayasa teklifini de e, kabul etmek gerekiyor. Hükümete seslenmemizdeki amaç bu. Kabul etsinler.
Bence yok. Ee, çünkü Müslüman bir ülkede yaşadığımız için başörtüsüne yani bu kadar ön yargılı olmak pek doğru bir şey değil. Yani çoğunluk olarak da benim bu sözlerime hak vereceklerini düşünüyorum zaten. Yani gereksiz bir tepki olmuş bana göre.